Aziz kardeşlerim, Ramazan ayı takva kampıdır. Yoğunlaştırılmış kulluk kampıdır. Bu cümleyi ezberleyelim. Ramazan neymiş? Takva kampı, yoğunlaştırılmış kulluk kampı. Hedef ne? Hedef iki şey. Birisi mizanın sol kefesinde tartılacak olan günahlardan arınmak. İkincisi cennetimizin sermayesi olan amel azığını iyi, yeterli hazırlamak. Bakara 197'de tezevvedu, cennete yeterli kulluk azığı hazırlayın. Sahabe efendilerimiz Ramazan ayı geldiğinde oruç ibadetinden azami seviyede ecir ve mükafat almak için birbirleriyle helallaşırlarmış. Bugünden itibaren kardeşlerimizle, başta eşimiz, yavrularımız, ortaklarımız, komşularımız olmak üzere Müslümanlarla musafaha yapalım. O esnada helallaşalım inşallah. Çünkü Resulullah Aleyhisselam binlerce insan cennete girebilecek kadar sermaye ile Rabbinin huzuruna göçecek ama eline, diline, gözüne, kulağına sahip olamadığı için kulaklarına o sermayesini, alın terini dağıta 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 iflas edecek. Elinde bir şey kalmayacak. Gözyaşları arasında cennete gitme yerine zebaniler onu cehenneme götürecek. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, Nahl suresi 97. ayeti size arz edeyim. Men amile saliha, kim salih amel işlerse, ne demek salih amel? Allah'ın razı olduğu, cennet sermayesi, sevap kazandıran, ıslah olmamıza, başkalarının da ıslahı için bizi harekete geçiren güzel ameller.
Min zekerin ev üntha ve huve mu'min. İmanla birlikte erkek olsun, hanımefendi olsun. Kim salih amel işlerse felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Ona bu dünya hayatında bereketli, huzurlu, mutlu, başarılı bir hayat yaşatırız. Cenab-ı Hak hanelerinize huzur, bereket versin inşallah. Demek ki huzurun, bereketin, mutluluğun, başarının temeli Rabbimize kulluk.